Koş. Yuvaya doğru gidiyor. Hanımefendi herhalde yoruldu. Artık evet. Yavruları emzirme vakti geldi. Kapıyı açalım mı kızım? Açalım mı? Hadi. Hadi gel. Hop. Bak bizim yaramazlar ne yapıyor bak. Hadi Karam. Patula. Duman. Patula. Şimdi son temizlikten sonra bayağı bir kirletmişler. Müsait vakitte inşallah tekrar temizlik yapacağız. Karam Hanım ve yavruları için. Evet, emzirmeye başladı.